Sevgili hikaye severler, bugün sizin için yine güzel, anlamlı, hayatımıza yön verecek ve bizi düşündürecek bir hikaye hazırladım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en gözde sahabelerinden birisi olan Ebuhurayre radıyallahu anh, kedilerin babası namıyla meşhur olan bu naif ruhlu sahabe, kendini ilim yolunda feda etmiş kahraman bir ruhtur. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den birkaç sene sonra Medine çarşısına bakıyor ki insanlar dünyaya dalmışlar, ahireti unutmuşçasına alışveriş yapıyorlar. Ebuhurayre radıyallahu anh insanların çarşıdaki bu gaflet dolu hallerini görünce yüksek bir sesle "Ey insanlar, koşun, peygamberin mirası mescitte dağıtılıyor" diye bağırmaya başlar. Bunu duyan insanlar da şunu düşünürler. Peygamber Efendimiz vefat etti edeli çeşitli yerlerden gelen ganimetler ve zekatlar demek ki ancak toplanabildi. Biz de hemen koşup payımızı alalım. Altınlar, gümüşler demek ki dolmuş derler. Bir anda bütün çarşı boşalır. Herkes Mescid-i Nebevi'ye koşar. Artık paylarına ne kadar altın, gümüş düşecekse onun peşine düşerler. Bakarlar ki Mescid-i Nebevi'de ne altın var ne de gümüş. Kimisi bir köşede namaz kılıyor, kimisi ilimle meşgul, kimisi Allah'ı zikrediyor. Bunları görenlerin yüzleri asılır. Herhalde bizi kandırdı, aldattı derler. Geri dönerken Ebuhurayre radıyallahu anh'ı karşılarında görürler. Onu görünce Allah Resulü'nün sahabesisin, bizi nasıl aldatırsın derler. O da hayır aldatmadım, siz ne gördünüz ki mescitte diye sorar. Derler ki mescitte ne gümüş vardı ne de altın. Bir kısım insanlar namaz kılıyordu, bir kısım insanlar ilimle meşguldü, bir kısmı ise Allah'ı zikrediyorlardı. İşte bunları gördük derler. Ebuhurayre radıyallahu anh, peygamberler altın ve gümüş bırakmazlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mirası da işte budur. Onun sünnetidir, onun davası der. Evet sevgili gönül dostları, bugüne kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mirası nedir diye hiç düşündünüz mü acaba? Veda haccında irade ettiği hutbesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek mirasını şöyle açıklıyor. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sıkı sıkıya sarıldığınız sürece asla doğru yoldan sapmazsınız. Bu iki şey Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Resulünün sünnetidir.
İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i en süslü kaplara koyarak en yüksek yerlere asıyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlam ip olarak bahsettiği ip olan Kur'an-ı Kerim'e tutunmak bu değildir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i bize okuyup anlamamız, hayatımıza hayat yapmamız için göndermiştir. Bunun nasıl olacağını Yahudi Alimin Müslüman Oluşu adlı videomda anlattım. Dileyen oradan öğrenebilir. Gelelim biz bugünkü konumuza. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlam ip diye bahsettiği ikinci ip ise onun sünnetidir. Peki nedir sünnet? Gelin biraz bunun üzerinde konuşalım. Sözlükte izlenen yol, yöntem, örnek alınan uygulama, örf ve gelenek manasındaki sünnet kelimesinin terim anlamı ise Resulullah'ın söz, fiil veya tasvipleri, takrirleri şeklinde tanımlanır. Sünnet, Resulullah'ın ve ashabının çağından bakıldığında beşeri düzlemde yaşanan İslami hayat modeliydi ve bu yönüyle de bir uygulamalar bütünüydü. Fakat günümüzde ise sünnet sadece adaba indirgenmiştir. Peygamber Efendimizin adaba ait sünnetlerini yerine getirmek güzeldir. Mesela misvak kullanmak, suyu üç yudumda içmek, yatarken sağ tarafa yatmak gibi. Bunlar insana sevap kazandırır. Halbuki sünnet sadece bunlardan ibaret değildir. Asıl uymamız gereken sünnet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahü Teala'dan aldığı yetki ile hayatı boyunca Kur'an'ın canlı bir örneği olarak ortaya koyduğu sünnetidir. Onun bütün hayatının kaydı olan sünneti müminler için en güzel örnektir. Kur'an-ı Kerim Ahzab suresindeki andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır ayetiyle biz inananlara bunu hatırlatıyor. İşte bu zatın ve onun yolunun, sünnet-i seniyenin ne kadar önemli olduğunu Rabbimiz Ali İmran suresinde geçen de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın ayetiyle bize bildiriyor. Bilmeden, tanımadan birini sevmek, ona karşı muhabbet duymak akıldan ne kadar uzak ise alemleri yaratan Rabbimizi bilmeden sevmek de o kadar eksik ve muhaldir. Rabbimizi tam manasıyla bilebilmek için şüphesiz ki onu en iyi bilen ve bildiren biri olmalı.
Bütün peygamberlerin ümmetlerine müjdesini verdiği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir numune-i imtisal olarak gönderilmiştir. Allah'ın ve Resulünün memnun olacağı bir hayat yaşamak istiyorsak, adabının dışındaki sünnetleri de hayatımıza geçirmemiz lazım. İşte ilimle meşgul olmak, ibadetleri hakkıyla yerine getirmek, Allah'ı zikretmek, iyiliği emredip kötülükten men etmek bunlardan bazılarıdır. Ahlakı ise sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer bir mirasıdır. O kendisinin güzel ahlakı tamamlamak için gönderildiğini ifade eder. O İslam'ın güzel ahlaktan ibaret olduğunu söyler, söz ve davranışlarıyla da bunun en güzel örneklerini bize sunmuştur. Bugün her şeyden daha çok o rehberi sallallahu aleyhi ve selleme tanımaya, bilmeye, sünnetine ittiba etmeye muhtacız. Neden bugün dedim? Zira bugün her asırdan daha beter bir durumla karşı karşıyayız. Hakkın tutup kaldırılmadığı, Kur'an'ın dilden kalbe yol bulamadığı bir zamandayız. Yanlışın doğru, haramın helal addedildiği zamanı sanki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asırlar öncesinden görerek bu zamanda sünnete uymanın ne kadar önemli olduğunu fesadı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir ifadesiyle bizim dikkatlerimize sunmuştur. O halde onu sımsıkı tutmaya gayret edelim. Hayatımıza hayat kılalım. Onun yoluna dilbeste olalım. Ancak bu takdirde hem bizim çehremiz hem de İslam'ın çehresi değişecektir. Hayatın sadece bu dünyadan ibaret olduğunu düşünenler, dünya malı kazanmak için her yola başvuruyorlar. Rabbim bizleri yirmi otuz senelik dünya hayatımızı kurtaracak mirasların peşinde değil de, ebedi hayatımızı kurtaracak manevi mirasların peşinde koşmayı nasip etsin duasıyla hikayemizi bitirirken başka bir hikayede görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.